Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de güzel vasıflara sahip nice kişileri övmektedir. Bunlardan birisi de Fussilet suresinde 33. ayet-i kerimede geçmektedir. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amila salihan ve kâle inneni minel muslimin. Allah yoluna çağıran, salih amel işleyen ve Müslümanlardanım diyen kişinin güzel, bundan daha güzel sözlü kim vardır diyor Rabbimiz. Tabi bu ayet-i kerimede üç vasıf sayılmaktadır. Birisi Allah yoluna çağırmak. Allah yoluna çağırmak tabi çeşitli vesilelerle olmaktadır. Televizyonda, konferans salonlarında, camilerimizde, vaazlarda, sohbetlerde toplu halde yapılabiliyor. Bunu çok değerli hocalarımız zaman zaman yerine getiriyorlar bu görevi. Fakat bir de herkesin yapabileceği bir Allah yoluna davet var. O da kişinin dinini en güzel şekilde öğrenmesi, yaşaması ve çevresindeki kişilere, özellikle ailesine, çoluk çocuğuna, akrabalarına, iş arkadaşlarına, oturduğu kişilere yapmış olduklarını onlarla paylaşması. Dinimizin emri şudur. Ben de bunu yapıyorum, helal kazanıyorum. Helal kazanmamın sebebi, harama girmememin sebebi dinim bunu emrediyor. Bundan dolayı Allah için bu şekilde çalışıyorum, bu şekilde ibadetlerimi yapıyorum. Bundan huzur buluyorum. Allah'ın emrini yerine getirmeyi, başarmayı Allah nasip ettiğinden dolayı siz de keşke yapsanız Allah'ın emirlerini, siz de bu güzellikleri yaşasanız diyerek özellikle gençlerimize, çevremize bu güzellikleri anlatmamız lazım. Eğer çevremizde birisi haram işlerse, günah işlerse de onu da özel olarak ikaz etmek, topluluğu içerisinde değil de bir kenara alarak özel olarak konuşmak. Yani bunu dinimiz haram kılmış, keşke yapmasan, günaha girmesen diyerek kişileri de böyle uyarmış olsak inşallah Allah yoluna çağırmış oluruz ve biz de bu övgüye layık olmuş oluruz. Bir bakanın koruması şu ifadeyi kullanmıştı. Bakan beş vakit namazını kılıyor, taviz vermiyor. Korumalar da arkada bekliyorlar, oturuyorlar ve şunu kendilerine soruyorlar. Yani bu bakan beş vakit namazını kılıyor, bu yoğunluğuna rağmen biz niye kılmıyoruz diyerek o namaza başlamalarına vesile oluyor. Yani kişinin demek ki dini yaşaması, lisanı haliyle anlatması da etkili oluyor. Bunun için biz bu dinimizi en güzel şekilde yaşayıp sonra anlatmamız lazım. Yaşamadan anlatırsak bunun fazla faydası olmaz. İkincisi salih amel işlemek. Allah salih amel işleyenler de burada övüyor. Salih amel nedir? Yapmış olduğumuz iyiliklerin hepsi salih amele gidiyor. Yani işlediğimiz günah değilse, insanları rahatsız eden bir şey değilse o da salih amele giriyor.
Yoldan bir taşı kaldırmamız, insanlara selam vermemiz, bir tebessüm göstermemiz, komşularımızla ilgilenmemiz, akrabalarla ilgilenmemiz, onlara borç vermemiz, sıkıntılar hususunda yardımcı olmamız, bunlar hepsi salih amele giriyor. Oruç tutmamız, zekat vermemiz, hacca gitmemiz, namaz kılmamız vesaire, bunlar hepsi salih amele giriyor. Yani hepimiz salih amel yapıyoruz az çok ama bunu günlük olarak çoğaltmamız lazım. Çünkü Rabbimiz o salih amel işleyen kişileri ayeti kerimede övüyor. Çünkü ömrümüz de kısa. Yani her an sonlanabilir. Ömrümüz bitmeden salih amellerimizi çoğaltmamız lazım. İnsanlar yapmayabilir ya, bu zamanda kimse iyilik yapmıyor. İyilik yapmak bize mi kaldı gibi dememiz doğru değil. Çünkü biz iman etmişiz, Kur'an'a iman etmişiz. Kur'an-ı Kerim'de bizlere salih amel işlemeyi, iyilikte, hayırda koşturmayı, iyilikte ve takvada yardımlaşmayı Kur'an-ı Kerim bizlere çeşitli ayet-i kerimelerde emretmektedir. İnşallah bunu yaparsak salih amelde işlemiş oluruz. Son madde وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ben Müslümanlardanım diyen kişiden daha güzel sözlü kim vardır diyor Rabbimiz. Yani kişi kimliğini açıklaması lazım, ortaya koyması lazım. Ben Müslümanım, dinim bunu emrediyor, ben de yerine getiriyorum şeklinde kimliğimizi açıkladığımız zaman, dinimizi savunduğumuz zaman daha güzel hizmetlere vesile olmuş oluruz. Mesela bir bayan kardeşimiz Allah'ın emri örtünmeyi yerine getirdiği zaman, başörtüsü örttüğü zaman bu aynı zamanda kimliğini açıklamış oluyor. Allah-u Teala bunu emretti, ben de yerine getiriyorum, Allah'ın emrini yerine getiriyorum, siz de getirin diye diğer insanlara da böyle lisanı haliyle Allah'ın emrini hatırlatmış oluyor. Dolayısıyla o da Allah yoluna aynı zamanda çağırmış oluyor. Yine bir Müslüman evinde namaz kılabilir, beş vakit namazını kılabilir. Ama kişi camiye gittiği zaman, cuma namazına gittiği zaman dini aynı zamanda toplu halde yaşamış oluyor. Dini insanlara hatırlatmış oluyor ve böylelikle o kimliğini, Müslüman olma kimliğini sosyal hayatta da insanlar arasında da bunu göstermiş oluyor. Evet, bu ayeti kerimede üç vasıf sayılmaktadır. Bu üç vasfı da inşallah yerine getirirsek, gayret edersek Allah'ın sevdiği, övdüğü, razı olduğu insanlardan biz de olabiliriz. Demek ki dünyadaki hedeflerimizden biri de dünyada yaşarken, dünyanın nimetlerden faydalanırken bu güzel nimetlerden faydalanıyoruz. Ama büyük bir hedefimiz olması lazım. Allah'ın rızasını kazanmak gibi büyük hedefimiz olması lazım. İşte o hedefe ulaşmanın yollarından üçü burada geçmektedir. Allah yoluna çağırmak, Allah'ın emirlerini hatırlatmak, salih amel işlemek ve ben Müslümanlardanım diyerek kimliğimizi açıklamak ve bu hal üzere yaşamaktadır. Rabbim bizlere bu güzellikleri yaşamayı bizlere ve nesillerimize nasip eylesin. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet eylesin. Her türlü hastalıktan, sıkıntıdan, darlıktan kurtulmayı bizlere, ülkemize, aziz milletimize Rabbim nasip eylesin. Değerli kardeşler.